Arkadaşlar merhabalar. Bugün on Kasım iki bin yirmi üç Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Ee, TikTok'ta bir videomu değerlendirmiş bir kişi. Etiketleyince haberim oldu. Ee, onu da bir kayda geçelim. Ee, şöyle orijinali şurada. Ee, yirmi, e, iki bin on dokuz, yirmi Mart iki bin on dokuzda yapmışım. yirmi Mart iki bin on dokuzda. Şeyle, Edip Yüksel'le e, ikinci buluşma Londra'da. Hemen o şeye geçelim biz. Orijinali şu, yani şurada. Geçelim şuna bakalım. Bir saniye. Daha tam ekran yapalım.
Hiç rastladın mı? Ee,
Şeyi soruyorum arkadaşlar burada. beş bin sekiz yüz on altı sayılı e, Mustafa Kemal Halktan Koruma Kanunu soruyorum Edip Yüksel'e. Büstleri, putlu, e, büstleri soruyorum. Heykelleri, resimleri soruyorum işte. E, Edip Yüksel gibi gözü kara birisi bile e, tereddüt ediyor cevap verirken. Korkuyor diyor. Kemalistler şimdi bana kızacak diyor. Buyurun.
okullarda heykellere, büstlere, Atatürk heykellerine yani bir mecazi anlamda söylüyorum.
Evet.
Hiç rastladın mı böyle okullarda?
Nerede?
Yani Amerika'da olsun, başka yerlerde olsun.
Yok yani Türkiye'de bir Atatürk perestlik var yani. Atatürk'e
Söylüyor bak bu güzel. Türkiye'de bir Atatürk perestlik var diyor. Önce bir tereddüt ediyor.
takılma şeyi var. Bana, bana kızacaklar
Peki.
Bak bana kızacaklar diyor Kemalistler. Ay ne kadar korkuyor, korkuyorlar değil mi insanlar Kemalistlerden?
Atatürkçüler. Ama onların milyon tanesi bir Atatürk edemezler.
Korkuyor musun?
Yok canım. Yok da yani onların milyon tanesi bir Atatürk etmez çünkü mukallitler bir şeyler.
Anladım. Anladım.
Yani tümüyle bir mürit olmuşlar onlarda.
Bir psikiyatrist yani en azından pedagoji biliyorsunuz.
Evet.
Bu çocukları nasıl etkiler? Travma yaratmaz mı?
Yok, travma yaratmaz da onları psikoloğa şey yapar. Yani e,
Tek seçim o. Yani onu örnek gösteriyorsun. Başka seçim...
şey yani dogmatik yapıyor.
Ha, ya, ha.
Çocukları dogmatik yapar diyor. Yani bu şekil baskılamak, heykellerle işte resimlerle, andımızla sürekli aynı kişinin şey yapılması, dayatılması dogmatik yapar.
Dogmatik.
Ama bunu hiçbir psikiyatrist söyleyemiyor Türkiye'de.
Evet.
Korkuyor.
Psikiyatri değil şeyle, eğitimle alakalı bir şey. Psikolojiden daha çok şeydir, kritik ve eleştirel düşünmeyi öldürür.
Kritik ve eleştirel düşünmeyi öldürür diyor Edip Yüksel. Evet.
Zaten ezberci bir şey.
Ezberci zaten okullar.
Sorgulamıyor kimse. Atatürk'ü
Sorgulamıyorlar. Evet.
eleştiremezsin, Tayyip'i eleştiremezsin falan filan.
Tayyip'i eleştiremezsin.
beş bin sekiz yüz on altı kalkmalı mı?
He?
Mustafa Kemal'i Koruma Kanunu.
Hiç kimseyi koruma kanunu olmaz.
Hiç kimseyi koruma kanunu olmamalı diyor.
Eyvallah.
Muhammed'i de koruma, Allah'ı
Muhammed'i bile koruma kanunu olmamalı diyor. Hazreti Muhammed'i peygamberden bahsediyor.
da koruma kanunu olmaması da biraz saçma mıdır? İsteyen istediği gibi hakaret edebilir. Hakaret ediyorsa ben dinlemem. Kur'an diyor.
Tamam. Şimdi onda
Dördüncü surenin yüz kırk ikinci ayet, yüz kırk ikinci ayeti, yüz kırk.
evet.
Diyor ki bir mecliste eğer tartışıyorsanız,
Eğer evet küfür varsa, hakaret varsa dinlemezsin, bırakır gidersin yani, bu kadar basit.
eğer hakaret ediyorsa, dininizle alay ediyorsa meclisi terk et. Daha sonra tekrar git tartışmaya devam et. Bu kadar basit.
Evet. Eyvallah. Son bir şey söyleyecek misin?
Evet, yok selam.
Hadi görüşürüz. Hiç rastladın mı? Ee,
Evet arkadaşlar. on Kasım iki bin yirmi üç Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Bunu da bir kayda geçelim dedik. Peki.